Kendileri de Müslümanız geçiniyor. Gavuruz da demiyorlar. Şeriat nedir? Eşittir, İslam'dır. Allah'ı buna inanmayan şafirdir. Allah'ı çağırır. وَمَنَّذْ yahkum bi عَزَلَ اللّٰهِ Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler. E, laik düzenle Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler biliyor musun? Bu kadar ayet var. E sen nasıl dersin ki şimdi laiklik yani iyidir? Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek iyidir dinlemek de şirktir. Duymak da şirktir. Her şeriatçı eşittir Müslüman, her Müslüman eşittir şeriatçılık. Ben şeriatçı değilim diyen Müslüman değildir. Stalin gibi, aynı Ebu Cehil gibi çağır. Bak aynısını söylüyorum hiç şüphe etmeyin. Ben şeriatçı değilim diyen, kısas devri geçmiştir diyen, faizsiz ekonomi düzelemez diyen, Yahudi Hristiyanlara uymadan ilerlenemez diyen, Efendim Allah'ın bir helalına haram diyen, bir haramına helal diyen insanlar namaz da kılsalar hacca da gitseler kafirdir. Bunlara Müslüman diyen de kafirdir. Çünkü adam diyor ki Allah'ın şu hükmü yanlıştır diyor. Adam diyor ki Allah'ın kanları eksiktir diyor. Adam diyor ki bu helal etmiş Allah ama bu yasaktır diyor. Bu haram etmiş ama Allah bunu ben serbest ediyorum diyor. Bu adama Müslüman diyen de kafirdir. Ondan sonraki fetva Şeraatçı değilim diyenin selamı alınmaz. Selam verilmez. Şeraatçı değilim diyene kız verilmez. Şeraatçı değilim diyen ölse cenazesi kılınmaz. Mezarında durulmaz. Müslüman mezarlığına konulmaz.